Bir baktım ben sol şeritteyim ama benim solumda da bir araba var.
İki araba arasında kaldık.
Sıkıştırdı mı bizi?
Günaydın. Buradan da ayrılıyoruz. Şimdi hedef neresiydi? Kaş mı?
Ha, Kaş'a gidiyoruz.
Sanırım direkt Kaş'a gideceğiz. <laughs> Güya erken kalkacak. Ay, çok güneş. Erken kalkıp gidecektik ama hazırlanmak epey uzun sürüyor. Sürekli çadırı kur, sök biraz zor oluyor. Saat 9.30 falan herhalde. 9-9.30 arası. Şimdi yeniden yollara çıkıyoruz. Dönüş yolunda işletme sahibinin önerisiyle farklı bir yoldan gidiyoruz. Normal Marmaris yolu kalabalık oluyor dedi. Hem de dün iki defa o yoldan git gel yaptığım için bize farklı bir yol olsun istedik. Bayırköy diye bir yer üzerinden gidiyoruz. Orman içinden gidiyor. Güzel, keyifli bir yol. Şimdi gösteririm zaten. Yine biraz virajlı ama daha sakin, trafiği daha az. Ve keyifli bir yol, gölgelik bir orman yolu.
Bu defa sulana bırakmayalım dedik. Örgülü saçların göründü.
He?
<laughs> Örgülü saçların.
Aa, kulaklarım yandı. Kasktan.
Güzel yol ama değil mi?
Gözlüğümü kırdım. Kasktan çıkarayım diye. Şuralarımı ağrıttı. Gitti.
Çok şey.
Oh, çok güzel benzin koktu.
Çay bulan Taha mutluluğu. Geldi aldı adamların çayını ya.
Affetme. Gördüm.
Sordun mu?
Çaydanlığı gördüm, durdum, aldım, içiyorum.
Bana soğuk bir şeyler alır mısın?
Aldın mı?
Yine hiçbir şey bulamayıp su. Marmaris'in meşhur Ağaçlı yolu. Aşıklar yolu da deniyor galiba. Çok güzel bir yol.
Ya bu yolu hep görüyorduk. Geçemiyorduk. Hep kaçırıyorduk falan. Çok güzel oldu. Neydi bu? Aşıklar yolu muydu? Belli. Ben şimdi göstereyim. <laughs> Şu ağaca kazımışlar. Şu ağaca, şu ağaca. İşte her ağaca bir gelmiş bir aşık kazımış adını. Olmuş sana <laughs> aşıklar yolu.
Ben de fotoğraf paylaşmaya çalışıyorum.
Ama gölge esiyor. Çok güzel ya şu an burası.
Yol çok güzel.
Valla. Baksana MNG bile buradan geçiyor. <laughs>
<laughs> 140 kilometre yol gelmişiz. Bir o kadar daha yolumuz var. Tam yarıdayız şu anda ve bir yemek molası verdik. Nasıl gidiyor?
Vallahi biraz sıcakladım ya. Çok sıcaktı sanki ya bu defa.
Bayağı sıcak. Tam yine öğle saatindeyiz tabii ki. Tam 12 herhalde değil mi? 12 oldu.
Basıyorsun, rüzgar esin serinler diyorsun ya, yok. <laughs> Serinletmiyor.
Sıcak esiyor.
Esen de sanki fön makinesi esiyor.
Neyse Kaş'a erken gidersek orada serinleriz artık oranın serin suyunda. Hedefimiz artık 2 saat mi yolum? 2 saat kadar bir 140 kilometre yolumuz var. Durmadan herhalde artık gideriz.
İnşallah basılacak yol. Basar da gideriz.
İnşallah. Aynen. Orada görüşürüz. Kaş'a geldik sonunda. Evren Kamping'e yerleştik. Daha doğrusu yerleşmeye çalışıyoruz. Çadırı kurduk. Taha da şimdiki kalan eşyaları almaya gitti. Onları da alıp sonra hemen şu maviliğe koşmak istiyorum.
Yerleştik. Şimdi de plaja gidiyoruz. Burada Evren Bey var. Bir yer önerdi. Halk plajı dedi. Beachlere girmeye gerek yok. Her yerin suyu zaten güzel dedi. Ben de daha önce buranın suyunu zaten çok beğenmiştim. Likya yolunu yürürken. İzleyenler biliyor. Burada vakit geçirmiştim. Bir gün dinlenmiştim. Burada sonlandırmıştım hatta. Tadı damağımda kaldı. Tekrar gelmek istedim. Birlikte geldik. Şimdi artık suda serinleme zamanı. Şimdi size de şey yaparım.
Ah.
Ben yine tekneleri kıskanmakla meşgulüm. Her gün başka bir marinadayız. Ama teknemiz yok.
Vallahi manyak gibi gezdik bu defa sanki. Gitmedik yer bırakmadık. Ekran gitti. Öpeyim ya.
Tekneyi restoran yapmışlar. Günaydın uyanamayan adam.
Gündingo.
Günaydın. Sabah erkenden kalktık, sıcaktan uyandık yine ve kamp alanından koşarak uzaklaşıyoruz. <laughs> O kadar kalabalık ki yani ne üstünü değiştirmeye yer var, ne duş almaya, ne kahvaltı yapacak sakin bir köşe var. Biz de dedik ki hemen karşımızda marinada Migros var, oradan bir şeyler alalım. Gidelim plajda kahvaltımızı yapalım, hem denize girelim bir kez daha, öğlene kadar buralarda takılalım. Ondan sonra buradan yola çıkacağız. Sanırım ilk defa bir yerde 2 gece kalmayacağız. <laughs> Ya kamp alanıyla, evet kamp alanı çok güzel.
Çok kalabalık ya.
Hani çalışanlar, işletme sahibi falan hani çok tatlı insanlar ama çok kalabalık gerçekten. Biz geldiğimizde öyle değildi. Akşam Kaş'ı gezmeye gittik. Döndüğümüzde bir baktık <laughs> her yerimiz çadır dolmuş.
Yürüyüş yolları böyle yan yana hepsi.
Evet.
Aralık bile yok.
Evet, dip dibe, dip dibe.
Çadır yan yana.
O hiç hoşumuza gitmedi. Gece çok gürültü oldu. Susmadılar. Yani işletme kamp yeri falan güzel ama gelenler için aynı şeyi <laughs> söyleyemeyeceğim.
Biraz öyle sinirlendik.
Kamp yerine gidiyorsanız bağırmayın.
<laughs> Evet, başka insanların olduğunu unutmayın.
Lütfen. Niye bağırıyorsunuz anlamıyorum yani.
Neyse, inşallah bu saatte şimdi sahil sakin olur. Şuradan mıydı? Orada gider bir sakince kahvaltımızı yaparız. Migros bile açılmamış daha. <laughs> O kadar erkenden atmışız ki kendimizi dışarı. Aç kaldık ya. Neyse, plajda hatırladığım kadarıyla bir işletme vardı. Orada tost falan yeriz artık.
Ne güzel börek yiyecektim. Aklıma şey olmuştu.
Yapacak bir şey yok.
Hayallerimi yıktım Migros.
Kampa döneceğiz ama o kadar ısınmış ki şimdi <laughs> serinletmeye çalışıyoruz motoru.
Bacaklarımın değeceği yerleri
Deli gibi yakıyor.
buluyorum.
Ben de altımıza şu ıslak havluyu açacağım. Ay. Gidene kadar idare eder herhalde. Gitmeden Kaş'ın sularında tekrar bir serinledik. Doya doya yüzdük. Şimdi kampa uğrayacağız. Toparlanacağız. Oradan sonra da artık Antalya, belki de Alanya'ya kadar gideriz bugün, bilmiyorum. Bakacağız, yolda belirleyeceğiz. Hazır kamptaki herkes denizdeyken sakinliği fırsat bilip eşyalarımızı toparladık. Şimdi Kaş'tan ayrılıyoruz. Öğlen oldu değil mi? Saat kaç oldu? 1'e geliyor olması lazım. Buradan çıkıyoruz. Şimdi ilk hedef Antalya. 3 saat kadar bir yolumuz var. Dur.
Bunu çek bunu.
Merhaba. <laughs> Tamam, sakin ol.
Çok büyüksün ya.
Şimdi
<laughs>
<laughs> Tamam.
Tamam.
Çok tatlısın da. <laughs> Şimdi nereye geldik?
Dengem bozuyor. Şimdi motosiklet için şeye geldik. Zinciri biraz bollaşmıştı. Onu sıktırmaya geldik.
Evet. Sıcaktan bayılan bir köpek.
Gelsin ben.
Bizim yağ bitmiş miydi? Bunları ver şimdi sallamıyor. Pati ver hadi. <laughs> Ne bileyim ben. Demre Finike arasında gelirken şöyle bir iki tane ağaç bulduk. Ağaç altında bir gölgede dinleneceğiz. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Bazen öyle olur.
Makarna time.
Uçmazsam eğer. Yapacağız inşallah. Şey bu. Tüm tatil boyunca hayvan gibi para harcayıp son 2 gün <laughs> vicdan rahatlatma. Bugün de böyle olsun dedik.
Sahilde.
Lütfen şu şeyi anlatır mısın? Salaklığımızı. Zincir yağlamaya 150 lira para verdik.
Gerçi 150'yi de vermedik, 100 verdik de.
100 verdik de yani biz aslında zincir bol duruyor diye gittik. Tamam ona bakarız, önce bir yağlayalım dedi. Biz spreyle yağlamıştık. Onu temizledi önce. Ondan sonra da kendisi yağladı. Sonra da zinciri sıkmaya gerek yok dedi. Böyle iyi dedi.
Yani aslında biraz boşuna gitmiş olduk. Biz çünkü onun için gitmiştik ve boşu boşuna 150 istedi, 100 lira nakit vardı. Onu verdik. Uçacağım şimdi.
Demek ki burada kendiniz yağlayacaksınız, <laughs> kendiniz temizleyeceksiniz. Çok pahalı.
Burada evet. Bir de sormadık yani, o kadarını tahmin edememiştik. Ondan sonra böyle işte makarnaya kalıyorsun. Yemeğimizi yedik ve şimdi bu güzel yerden ayrılıyoruz. Şurası Finike, oraya doğru gideceğiz. Oradan da Antalya. Herhalde bir iki saate kadar varmış oluruz. Selam.
Ah, merhaba.
Kemer tarafında bir yerde yine bir mola veriyoruz. Çok sıcak bugün. Aşırı sıcak. O yüzden bir soğuk bir şeyler içelim dedik. Gerçi <laughs> ben ayran buldum.
Ben çay içiyorum. <laughs>
Biraz dinleniyoruz. Az kaldı. Bir saat mi? Ne kadar kaldı? Dur hemen bakayım. Bir saat kadar bir yolumuz kaldı. Yaklaşık 58 kilometre görünüyor. Yollar çok güzel ama sıcak sıkıntı.
Evet, bir de yolda da başımıza bir şey geldi. Onu da anlatayım.
Ha evet.
Biz bu yollar biraz virajlı, böyle geniş virajlar var. Neyse, virajın en solunda sol şeritten biz gidiyoruz. Sağ şeritte de başka bir araba var. Sağa yatmış. O şekilde gidiyorum. Tam böyle viraj bitecek. Doğrulacağım ya, düz hale geleceğim ya. Bir baktım ben sol şeritteyim ama benim solumda da bir araba var.
İki araba arasında kaldık.
Sıkıştırdı mı bizi? Toparlayamadım kendimi. Ondan sonra kendi de sola kaçmaya çalıştı. Kendi canını da tehlikeye attı. Karşı şeride girecekti.
Neyse, böyle bir saçma şeyimiz oldu. Temenni ediyorum ki ileride bir gün ehliyet alan herkese, araba ehliyeti alanlara da motosiklet kullandırırlar bir kez olsun.
Hani
Ne olduğunu anlasınlar diye.
motosikletlerin farkına varsalar yeter. Gerçi bu motosiklet de görünmeyecek gibi değil yani ama.
Hayır, fark olsa büyük ihtimalle şey sanıyorlar. Arabanın direksiyonu çevirince döndüklerini sanıyorlar da öyle olmuyor. Bütün bedenimizi yatırdığımız için o anda da yola bakıyorsun, şeye bakmıyorsun.
Evet. İyi ki toparlayabildin ama yani orada panik olsaydık belki biz düşsek sağımızdaki arabada solumuzdaki arabada kaza yapabilirdi yani.
Herkes kaza yapardı ve hızlıyız da yani.
İki araba arasında kaldık virajda.
Yavaş bir şeyde de gitmiyorsun. Allah korudu ya.
Öyle bir şey atlattık. O biraz bizi korkuttu. Onun dışında tek sıkıntı sıcak herhalde.
Eğer araba kullananlar, hiç motor kullanmamış olan izleyiciler varsa siz siz olun. Virajdayken motorların yanlarına girmeye çalışmayın.
Sıkıştırmayın.
Çünkü bizler sizin gibi direksiyon çevirip dönemiyoruz. Sağa yatıyorsak sağa bakıyoruz. Sola yatıyorsak sola bakıyoruz. Sağımıza o anda bakamıyoruz.
Aynen, motorları fark edin, buradan kamu spotu gibi oldu ama söylememiz gerekiyordu.
Evet.
Çünkü sadece burada değil, yani sadece bu yolda değil, biz İstanbul'da da şehir içinde de sürekli bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Scooterla olsun, büyük motorla olsun. Bazı araçlar sağ olsun hiç saygı duymuyor.
Burada genelde böyleymiş ama. Kampingçi de söyledi. O da motorcuydu.
Öyle mi?
Bizim kaldığımız kampingçi de motorcuydu. Buradakiler bir garip demişti.
Sıcaktan sıcaktan.
Sadece düz yolda sollama yapmıyorlar dedi. Özellikle virajda gelip sollama yapıyorlar dedi. <laughs> O da şikayet ediyordu bana.
Neyse, umarım daha çok dikkatli olurlar. Biz şimdi biraz dinleneceğiz. Bir şeyler içelim, ondan sonra yola devam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.